Cennet örneğin alegorik olarak anlatılıyor bize. Mesela siz hiç çikolatayı yememişsiniz. Çikolatanın tadını hiç bilmiyorsunuz. Ben geliyorum diyorum ki size çikolata diye bir şey var. İşte sen ne biliyorsun yani tadı güzel olan ne var? Mesela sizin buralarda diyorum. İşte bak buna benziyor. Budur. Bunun gibi bir şeydir. Şimdi Rabbimiz bize diyor ki akan nehirleri olan, gölgelerin uzandığı, karşılıklı minderler üzerinde, ondan sonra inci gibi hizmetkarların size hizmet ettiği bir yer. İdeal bir yer, mükemmel bir yer. Yani sizin bu dünyada yaşadığınız en güzel andan çok daha güzel. Yani böyle bir yer hayal edin. Tabi cennet üst cennet ve alt cennet olarak ayrılıyor. Üst cennet mesela business class diyor ki onlar meyveler ulaşılabilir olacak diyor. Yani istedikleri zaman ulaşacaklar. Bu şuna benziyor. Mesela bir patron düşünün, bir de çalışanları düşünün. Patron istediği her şey eline geliyor ama alt cennet öyle değil. Su pompalanıyor diyor. Yani gidip o suya ulaşmanız gerekiyor. Yani bir yerdeki patron gibi düşünün üst cenneti. Alt cenneti de hani orada çalışanlar, müdür düzeyindeki kişiler veya işte daha alt düzeydeki hiyerarşik yapı. Şimdi üst cennete kimler gidecek? Diyor ki çoğunluğu ilk nesildir. Çoğunluğu ilk nesilden, azı sonraki nesillerden. Alt cennette de çoğunluk sonraki nesiller, azı ilk nesiller diyor. Şimdi bu üst cennete kimler gidecek? Elçilere en yakın gelen kişiler gidecek. Çünkü onlar en çok hakarete uğrayan, Rablerinin mesajını iletirken en çok eziyet yaşayan kişilerdir. Yani o yolda en çok eziyet kişiler en üst cennete, yani Tanrı'ya en yakın mesafeyi hak ediyorlar. En yakın pozisyonu hak ediyorlar. Ama mesela diyelim ki din yayıldı. İşte peygamberi düşünün. İlk 10-15 sene yanında 50-60 kişi, belki o kadar değil, 20-30 kişi. Onlar her türlü hakarete uğradılar. Üzerlerine pislik atıldı. Eziyet gördüler. Mekke'nin dışında ambargo yediler. Bunlar Tanrı'ya en yakın, en yakın yeri hak ediyorlar. Yani en yakın pozisyonu hak ediyorlar. Üst cenneti hak ediyorlar. Bu kişiler üst cennete gidecek. Peygamber ve onunla beraber olanlar. Mesela İbrahim'i düşünün. Ateşe atıldı. Yani elçilere en yakın gelenler elitlerin elitleri olacaklar. Sabikune sabikun diye geçiyor Kur'an'da. Bunlar üst cennete gidecekler ve üst cennet aynen bir şirketiniz var, orada patronsunuz. İstediğiniz her şey ayağınıza geliyor. Su diyorsunuz, su geliyor. Kola diyorsunuz, kola geliyor. Yemek diyorsunuz, yemek geliyor. Bir zile basmakla veya bir telefon açmakla. İşte üst cennetin konforu böyle olacak. Ama alt cennet biraz daha gidip ulaşacaksınız. Mutfağa gidip kendiniz alacaksınız. Self servis olacak. Üst cennet için Hani ruhlarınızı büyütmeniz gerekiyor. Ruhlarımızı büyütmemiz gerekiyor. Namaz bizim için bu konuda verilmiş en büyük nimetlerden bir tanesi. Namaz çok önemli. O yüzden namazlarımıza çok dikkat edelim. Şirksiz namaz.